Hocam kolum tenisçi dirseği, kolum yukarı kalkmıyor. Şu ameliyat oldu, kolum şu hizada, yani omuz hizasından yukarı kaldıramıyorum.
on bir, on iki. Satı Hanım lütfen açın gözünüzü ve kolunuzu kontrol edin. Ee, hı hı.
Evet hocam.
Haydi kamerayı uzak tutun. Evet. Ho ho ho.
Evet hocam.
Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Amin.
Çok şükür. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Şifa oldu, şifa olsun.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Demek ki bugüne nasipmiş.
Teşekkür ederim.
Demek ki sizinle görüşmek. <laughs>
Kısmet bugünmüş. Ne güzel.
Aynen öyle.
Tamam. Bu video kalsın mı?
Çok çok teşekkürler hocam.
Silinsin mi? Rica ederim. Bu video kalsın mı?
Kalsın hocam.
Başkaları da tamam.
Kalsın hocam.
Başkaları da izledikçe değerli dostlar, bunu gelecekte her izlediğinizde hepinize şifa olsun inşallah. Amin, amin, amin.
İnşallah hocam.
Ve değerli dostlarımız, siz canlı yayına katıldığınızda hocam ben videonun silinmesini istiyorum değil, hemen silelim çünkü e, insanız, ben görünmek istemiyorum dersiniz, sileriz.
Hayır, kalsın hocam.
Hepiniz özgür.
Kalsın hocam.
Tamam, sayın hocam. Selamlar, saygılar. Taht ötemiz sonsuz sayın hocam.
Taht ötemiz sonsuz olsun hocam. Sağ olun.